His yüklemesi ile kök inançlar arasında fark var. Herkesin belirli inanç kalıpları onların yaşadıkları olayla ilgili. Seni annen çocukken dövüyordu, arkasından sana diyordu ki ben aslında seni çok seviyorum. Bilinçaltın sevgiyi nasıl kodladı? Zarar görmekle kodladı. Ne zaman zarar görürsen o zaman sevildiğini anlıyorsun. Sana zarar veren insanları hayatına çekiyorsun. Bu bir bilinçaltı kaydı. His yüklemesine gelirsek sevginin bir tane tanımı var değil mi? Ama sevgiyi Emre nasıl kodladı? Zarar görmekle kodladı. Belki de onun atasal mirasında sevgi hiç aktarılmadı. Sevgiyi almayı bilmiyor, vermeyi bilmiyor. Yani sevginin kodlaması yok, his olarak yok. Diyoruz ki sen belki de bunu atalarından aktarım olarak hiç almadın. Çünkü senin ataların sevgiyle ilgili problemler yaşadı. Sevilme kodunu yavaş yavaş kaybettiler ve epigenetik olarak bu sevgi kodu sana aktarılmadı. Aslında his yüklemesi yaptığımızda diyoruz ki sevginin yaradan tanımını, nasıl bir his olduğunu, senin için mümkün, kolay, güvenli olduğunu bilmek ister misin diyoruz. Sevginin nasıl bir his olduğunu yüklüyoruz. O zaman sen etrafına sevgiyle ilgili doğru bir frekans yaymaya başlıyorsun. O yüzden her şeyden önce mutlaka yanlış bilinçaltı kayıtlarını değiştirip yenisini yüklemek gerekir.